Merhabalar. Altın Emlak Kayaşehir Şubesi'nden Murat Türkay ben. Yenişehir İstanbul projesi Emlak Konut'un şu anda projeyi incelemeye ve inşaat aşamasını takip etmeye devam ediyoruz. İnşaatlar sizin de ekranda gördüğünüz gibi hızla ilerliyorlar. Şöyle bildiğiniz gibi proje alanında 12.500 konut ticari alan yapılmaktadır. Artık projenin kaba inşaatı bitmiş. Dış cephe montalamaları, penleri çoğunun takılmış, takılmak üzere. Yani ince işçilikle alakalı hazırlık aşamasına gelinmiş. Kış çalışma şartlarına başlanmış projede. Şu şekilde gördüğünüz gibi bazı alanların inşaatları %70-80 üzerinde, bazı alanlar %50 civarında ama inşaatlar hızla devam ediyor. Siz değerli daire sakinlerine, daire sahiplerine iyi seyirler sunuyorum. Teslimden sonra satış, kiralama, teslim öncesi hizmetleri sunmaya gayret göstereceğiz. İyi günler dilerim.